Evet, reklamlara gitmeden önce söylemiştim. Dün de ekrana getirmiştik. Cem Yılmaz'ı bakın kiminle benzetmişler ve gerçekten de inanılmaz benziyor. Dün stüdyoda sevgili Elifciğim vardı. Elif baktı ve direkt neyi gördü biliyor musunuz? Aa, Cem Yılmaz'la ikisinin kulakları bile aynı dedi. <laughs> Çok güldüm hatta. Görüntü hazırsa ekrana verelim. Bakalım siz benzetecek misiniz? Benziyorlar mı sizce?
Vallahi çok benziyor.
Kulaklara dikkat diyorum.
Kulak bile aynı.
<laughs>
Gerçekten çok benziyorlar, evet. Katılıyorum.
Beyefendiyle çok biliyorsunuz, o da Cihan Mehmet'te Kenan İmirzalıoğlu'nun babasını oynuyor. Bence de çok benziyor.
Çok.
Bunun gibi birçok benzerlikler var. Mesela Alper Kul Sebastian Blumberg'le benzetilmiş. Onu da ekrana verelim. Bana sırayla gittiniz. Şimdi sırayla gideceğiz bakalım. Bana da sürpriz olacak.
Ha, evet.
Aa, evet, çok benziyorlar. Aa, adamın saçları kazıt aynı vallahi.
Evet.
Hani aynı kişi desek inandırıcılığı var. Bakın dudaklar inanılmaz benziyor.
Dudak yapısı çok benziyor, değil mi? Gözler, kaşlar.
Gözler. Hani insanlar çift yaratılmış ya.
Aynen.
Evet.
Bence de yaratılmış.
Alper daha yakışıklı ama.
Aa, Murat aklıma ne geldi böyle benzerlik deyince. Seni de Emrah botoks yaptırmıştı ya. <laughs> Küçük Emrah'a benzetmişlerdi.
<laughs>
Ay adam hala küçük Emrah diyor.
Biri şeye benzetiyor ha, Sylvester Stallone.
Benziyorsun valla.
Küçüklüğüm evet. <laughs>
Evet, benziyorsun. Benzemiyor diyemem yani. Kesinlikle benzetmeleri
Evet, Emrah'ın botokslu haline gerçekten benziyorsunuz.
<laughs> botokslu haline bir Kuşum Aydın'a bir de Murat'a çok benzetmişlerdi o halini.
Ay.
Bayağı bir üzerine konuşmuştuk hatta. Ekrana da vermiştik. Mesela Aslan Güner ve Tuğba Büyüküstün arasında da büyük bir benzerlik varmış.
Aa.
Bunu da fark etmişler. Evet, benziyor.
Tuğba daha güzel.
<laughs> Tuğba daha güzel, evet.
Olsun, biri ablası biri kardeşi gibi olmuş ya.
Öbürü soluk.
Benziyor. Diğer fotoğraflardaki benzerlik daha büyük oranda belli ediyordu kendini.
Burada daha büyük oranda evet. Ama bak bu kızların da dudak ve burunları aynı. İkisinin gözleri renkli. Aslında tek tek baktığında evet birbirlerine çok benziyorlar bence de.
Ay şeyi versene, o karatayı versene. Karatay nerede?
Aa, Canan Karatay, Armağan
Ne olur versenize.
Evet, o çok güzel.
Çağlayan ya. Ay lütfen onu verelim asıl ekrana.
Ay o var ya cık, anne oğul gibi.
Kesinlikle.
Anne oğul gibi mi? Artık Armağan da yaşlandı diye abla kardeş
Duy basıp saçımızı.
Armağan kilo aldı.
gibi mi?
Eskiden zayıftı.
Duy basıp saçımızı başımızı yolar. <laughs>
Evet, çok severim onu da. Sevgilerimi yolluyorum ama kendi de zaten Popstar Türkiye'de kendi söylemiş. Demiş böyle böyle beni çok benzetiyorlar, sürekli yorum yazıyorlar demiş.
Aa, kendisi söylemiş.
Tabii tabii gülüyor, hatta sonra bakıyorlar.
Hani nerede orası?
Bakıyorlar sonra işte Armağan'la ikisine. Herkes şey diyor, aa aynı ekmek yeme işte falan filan gibi espriler yapmaya başlıyor o da onun üstüne. Gerçekten büyük bir benzerlik. Alın bakın Armağan Çağlayan.
Buyurun. Vallahi benziyor.
Kemikli gözlük tak.
Aynı. Burun yapısına bakar mısınız?
Anne oğul gibiler.
Evet.
Aynı.
Kesinlikle. Kemikli gözlük takın Canan Karatay'a, bildiğiniz Armağan diye Popstar'da hastalanınca yedek <laughs> olarak çıkartabilir.
Bülent paralar bunlar ya, sakın gitmesin.
Valla reytingler tavan yapar. Canan Hoca orada yorumcu olursa, jüri üyesi olursa çok renkli bir kişilik.
Bol bol tereyağı yiyin.
Ama
Çok zeki, çok akıllı.
şimdi Armağan Çağlayan da sürekli diyor ya, mesela senden popstar olmaz, sen çok kilolusun diyor mesela. Öyle yorumlar yapıyor. Şimdi Canan Karatay da öyle yemeyin diye bağırıyor kadın. <laughs> İkisini benzetmeleri çok daha, bir de görüntü de çok benzedi.
Şık olmuş.
Çok benzemişler.
Ama Armağan Çağlayan acaba yaş aldıkça mı benzedi?
Çok kilo almış. Çok kilo almış. Yaş aldıkça benzedi.
Kilodan mı? Bir
Eskiden daha fit bir görüntüye sahipti. Şimdi bayağı kilolu gördük onu.
Hı hı. Valla ben hiç açıkçası hani o görüntüye bakıp da öyle izlemedim.
Popstar'da.
Ama doğru olabilir. Mesela Beren Saat'i de Sofia'ya benzetiyorlar.
Sofya kim ayol?
Hayır tabii ki.
Allah ceza.
Soyadını söylemem için beni zorlamayın. Hatırlıyor musunuz? Lost dizisi vardı. Dünya çalkalanmıştı. Herkes ekranları başındaydı. Ben de inanılmaz benzetmiştim.
Evet,
Hatta bir reklam firması çok enteresan bir şekilde Türkiye'de Beren Saat'i kullanmıştı. Aynı firmada yurt dışında Sofia Hanım'ı kullanmıştı. Evet, panolarda ikisi birbirine inanılmaz benziyordu.
Öyle mi?
benziyorlar. Sofia'nın yüzü biraz daha toplu.
O incecik bir kız. Ben bu arada Sofia'ya o Lost dizisinde gerçekten hani aşık olunası güzel.
Zayıf.
Gözlerimi alamıyordum kızdan. O kadar güzeldi.
Beren Saat de çok doğal. Duru bir güzelliği var.
Dupduru bir güzelliği vardı. Onun da öyle. Hep böyle bir sadece kirpikleri, ipek kirpik vardı.
O yüzden benziyorlar.
Bak ona bile dikkat etmiştim. Sürekli sadece kirpikleri o adada öndeydi. Sıfır makyaj oynadı. Zaten bir adaya düştükleri için öyle bir şeyi vardı.
Tabii abartı bir makyajla komik olurdu zaten.
Gerçekten bence çok benziyorlar. Yani ben öbür fotoğrafı yanlışlıkla kullanabilirim yani.
Evet.
Hani işte Beren Saat geçmiş olsun, bir şey olsun, Allah korusun hiç öyle bir şey ya da işte hayırlı olsun falan diye.
İkisinin de doğal bir güzelliği var. Beren Saat de zaten abartıdan hoşlanmıyor, aşırı makyajdan.
Evet, o da öyle bir doğal seviyor kendisini.
Gösterişli giyim tarzından.
Evet, madem siz istediniz ben de devam ediyorum. Esra Biliç'le de Hande Soral'ı benzetiyorlarmış. Onu da ben dün hatırlıyorum. Bakın Esra Biliç Diriliş Ertuğrul'da oynuyor. Ben mesela bunu çok aşırı bir benzetmedim. Çünkü ikisinin de yüz hatlarını çok aşinayım. Belki hani ilk bakışta olabilir ama biraz andırıyor.
Biraz andırıyor. Hande daha güzel.
Hande mi daha? Ay, Esra da çok güzel.
Hande daha güzel.
Yani ben Diriliş'te çok beğenmiştim o kızı.
Evet.
İkisi de çok güzel bence. Hande de güzel, Esra da güzel ama şey güzeller. Bir de Esra Erol, sevgili Esra Erol'u da birine benzetmişler.
Aa, kime benzetmişler Esra
Kime?
Lana Del Rey diye birisine benzetmişler, yabancı.
Erol'u?
Ne alaka mı? Bak bakalım ne alaka?
İnanmıyorum. Aa, çok benziyor.
Ya, ya.
<laughs> Esra Erol'u da Lana Del Rey'e benzetmişler.
Çok benziyor.
Sence benziyor mu Murat?
Çok.
Ben yemin ederim öteki kızı Eda Erol zannettim, Lana'yı.
Çok benziyor.
Hmm.
Kim hazırladıysa tebrik ediyorum.
Eda Erol'a daha çok benzemiyor mu? Evet.
Benziyor.
Emeklerine sağlık.
Evet, Eda Erol'a daha çok. Hatta dedim ki acaba Eda Erol'la Esra Erol'u koyup Lana Del mi yazdılar dedim ama değil.
Yok yok, Esra'yla çok benziyorlar.
Kesinlikle bence de çok benziyorlar.
Çok.
Yine bir şaşıran benzerlikte Gonca Sarıyıldız, Leyla Lidya arasında. Bu kızlarımız da evet bence benziyorlar.
Leyla Lidya daha güzel.
Sağdaki kız mı oluyor Leyla?
Tabii. Bu taraftaki.
Bak kızı çok beğeniyorum. Karadayı da Kenan İmirzalıoğlu'nun kız kardeşini oynamıştı. Ama adını bilmiyorum mesela. Çok enteresan.
Lidya.
Leyla Hanım.
İkisi de güzel kızlar ama insanlar fotoğraflarda çok farklı çıkabiliyor. Bir fotoğrafta çok daha güzel çıkabiliyorsunuz olduğunuz gibi.
Tabii tabii aynen.
Diğerinde olduğunuzdan çok daha çirkin çıkabiliyorsunuz. O ışıkla falan da ilgili bir durum.
Çıkabiliyorsunuz.
Gerçi artık oynanıyor.
Evet.
Bir de oynadığı role uygunsa tipi cuk oluyor zaten.
Evet, evet.
Ben bugün çok beğeniyorum Leyla Lidya'yı.
Kandırıyorlar, evet, duru bir güzellikleri var.
Oyunculuğunu da çok beğeniyorum. Harika.
Dünden Eser Yenerler'le şeyi de bir yandan hazır edelim mi Nuri Eltaş'ı?
Aa!
Kankini de göstereyim sana.
Aa,
Ay Nur abla görmesin.
Nur abla görmesin mi?
<laughs>
Bu konu çok konuşuldu. Nur ablanın da haberi var. Hatta işte birlikte paylaşımları olmuştu. Ben de dün ekrana getirdim. Ben de çok benzetiyorum. Yani doğursaymış
Nur abla doğursam oğlum der.
bu kadar olurmuş.
<laughs>
bu kadar olurmuş ya. İştahları bile benziyor. Hani benzetmek gibi olmasın, iştahları bile benziyor ikisi.
Çok yemiyor Nur abla. Günahını almayın. Bir kalıp peynir yiyor kadıncağız.
Bir otur.
Çok yemiyor vallahi.
Bir kalıp peynir yiyor diyor. Bir oturuşta onu bir kibrit kutusu boyunda öneriyor diyetisyenler.
Ha küçük yiyor yani vallahi çok yemiyor.
Ne yesin daha ya?
Ya kemikleriyle kadıncağızı çok yemiyor gerçekten.
Şey ödem.
Ha ama şimdi dal gibi oldu.
İsmi lazım değil.
Gördün mü son halini?
Hayır görmedim.
<gasps>
Zayıfladı mı?
Ameliyat oldu mu doğruyu söyle. Al.
Dal, dal, dal. Böyle bir güzellik yok.
Al. Benziyor mu benzemiyor mu?
Ne yaptı? Ameliyat mı oldu, diyet mi yaptı?
Diyet. Diyet yap.
Bence ameliyat oldu. Kesinlikle.
Diyet ayol, kadının günahını almayın.
Ama duyardık ameliyat olsaydı.
Ben inanmıyorum, ameliyat oldu diye biliyorum ben. Açıkçası ameliyat olduğunu düşünüyorum. Alın bakın. Benziyorlar mı benzemiyorlar mı?
Ay ne alaka ayol.
Yalnız sağ taraftaki fotoğrafta da Muppet Show'daki Miss Piggy gibi çıkmış ya. Yani çok kötü bir fotoğraf o.
Ha, sen kaşınıyorsun.
Ama öyle çıkmış diyorum şimdi.
<laughs>
Öyle demiyorum. Ona da mı benze? O da varmış sosyal medyada. Ben benzettim. Al. Dur, dur yönetmenim. Bu fotoğrafta dur. Al. Sence anne oğul değil mi bu ikili? Bana doğru bir uzaklaş ya yönetmenim. Ne açıda durdun ya?
Şu Nur'un güzelliğine bak. Gözler Türkan Şoray. Bir de yanındaki şapşal suratlıya bak.
Ne alaka yok?
Ay ya Rabbim ya Resulallah. Bak hatta burada da geyiği olmuştu bu yarışmada. Sence benziyorlar mı Berma?
Çok değil. Diğer fotoğraflardaki benzerlikler çok daha kuvvetli bence.
Gerçekten mi ya? Bu benim için
Hiç değil.
Evet.
en büyük benzerlik.
Bilmiyorum, bana öyle geldi. Murat Övüç sana?
Hiç değil. Hiç değil. Eser çok tatlı bir çocuk.
Ama bak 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 ikisi de tatlış tatlış bence benziyorlar.
Baksana. Kurban olsunlar. Annesinin gülü.
Kim ne derse desin benzemiyor diyen taş olur dermiş.
Aa, bu kaşınıyor.
Eser'i seviyorum. Çok güler yüzlü, pozitif bir çocuk.
Ben de çok seviyorum.
Enerjisi çok iyi.
Ama Eser Şöhret seni çok değiştirdi. Tanıdığın insanları tanımıyor gibi davranıyorsun. <laughs> Oğuzhan Koç esprisiydi bu ya.
Ya
<laughs> Valla bana öyle dedi.
Bursa'daki günleri ne çabuk unuttun diye.
Karşılaştı.
Tabii.
Karşılaştım. Benziyor şimdi. Sen de benzetmiyorsun. Nuri Ertaş'a toz kondurmayacaksın diye benzetmedin. Haberimin şeyini yedin.
Peki Esra benziyor. Esra'yı üzmeyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Esra çok benzetti.
Peki ben bunu röportaj yaptığımda Ebru Cündübeyoğlu'na da söyledim. Bana göre Ebru burada Gülşen Bubikoğlu'na benzetilmiş ama bence Ebru Cündübeyoğlu bir Julia Roberts. Bu kadar benzerler yani. Kesinlikle inanılmaz benziyorlar ki Gülşen Bubikoğlu'yla da benziyorlar.
Evet, şu anda bir dizide oynuyor Gülizar'da.
Evet. Evet. Benziyor mu benzemiyor mu sizce?
Çok değil.
Ben Gülşen Bubikoğlu'nu çok seviyorum. Çok hanımefendi, çok kariyerli. Sayın Türk sinemasının deviyle evli biliyorsun.
Ama yıllardır görmüyoruz. Ortada yok.
Sayın Türker İnanoğlu'yla evli.
Görüntü vermiyor. Evli.
Çizgisini bozmayan muhteşem hanımefendilerden biri.
Hı hı.
Cündü Bey de oğlum. Bey dedi kızın adı.
Ebru Cündübeyoğlu'nun yüzü biraz daha
Cündübeyoğlu.
Güzel, fena, onun da gideri var, fena değil.
uzun.
Hı hı.
Hadi sen değilsin.
Yo yo, ben Julia Roberts'a çok benzetiyorum. Hatta yaptığımız röportajda demiştik ki bütün arkadaşlarım çok benzetiyor beni.
Hoş kadın. Hoş kadın. Boylu poslu.
Hatta Julia Roberts'ın filmine gidiyorlar arkadaşıyla. Orada komik bir şey yapıyor. Arkadaşı dönüyor buna biliyor hani kız ne yaptın gibilerinden. Hani o kadar kaptırmışlar kendilerine. O da kendini izliyor gibi hissediyormuş.
Andırıyor ama evet. Ama Gülşen Bubikoğlu ile çok benzedikler.
O Julia Roberts'ın bir filmi vardı. Kız fakir, adam çok zengin.
Pretty Woman.
Beverly Hills'te böyle alışverişe gidiyor, kimse almıyor onu mağazaya.
Evet.
Ay onu çok seviyorum o filmi. <laughs>
Evet. Ben de mesela şimdi sıradaki ünlülerimizi ekrana getirdiğimizde uzun süre o klibi gerçekten Hadise diye izledim. Sonra bir baktım ki Hadise değil, Ece Seçkin'miş.
Değil miymiş?
Gerçekten ikisini ilk çıktığı klibinde Ece Seçkin'in ben çok benzetmiştim. Yani inanılmaz benziyorlardı. Ben uzun süre onu Ece Seçkin'i bildiğiniz Hadise diye izledim. Daha sonrasında şimdi artık onu tanıdığımız için o durumdan uzaklaştı.
Ama Ece Seçkin kendini Hadiseye benzetmiş bence.
Sağ
Hadise
Tabii
taraftaki
zaten vardı.
önce çıkan olduğu için.
saç rengi falan çok benziyor.
Hı hı. Evet.
Benziyor evet, burada benziyor. Katılıyorum.
Kime? Danla Bilic'e. Evet. Bizim stüdyoda kameramanımız da benziyor Damla'ya ya. Valla biz de ona şey diyoruz, Damla Piliç diyoruz. Danla Bilic demiyoruz, Damla Piliç diyoruz. Arto ona öyle isim taktı, o gün bugündür öyle gidiyor. Arto'ya da buradan kocaman öpücüklerimi yolluyorum. Gerçi Miami'de gelsin, programımıza da gelecek.
Ne güzel geziyor vallahi. Para var, huzur var.
Miami'lerce.
Miami'lerce. Vallahi de billahi de Hülya Avşar'la şu İpek Tenolcay'ı da ben yıllarca benzettim. Yani İpek Tenolcay biraz böyle kısa bir bayan olsaydı, biraz minyon birisi olsaydı bildiğiniz ikiz olabilirlerdi. Çok benzetiyorum. Sizce?
Yani andırıyor. Göz renkleri benziyor. Evet.
Ay kadın dediğin gibi 2 metre boyunda, Hülya 1.50.
Ama tıpatıp da değil.
Hafif andırıyorlar.
Evet.
Hafif andırıyorlar. Neresi benziyor ayol?
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu Murat yani var ya, o surat ifaden yetti bana şu anda. Bir de Hülya Avşar'ı yıllarca Neslihan Acar benziyor.
Aa!
<laughs>
Bu ne ayol?
Ay, bu da sana <laughs> benzerlik sürprizimiz.
Emrah Bey'e benzemek büyük şeref efendim. Sağ olun, saygılarımızı.
Peki ilk gördüğünde ne düşündün Murat bu benzetmeyi?
İlk bana bu yapılmış, Sayın Erol Köse kendi duvarında paylaşmış bunu.
Ay evet. Ne yazdığını söyle orada.
Ay şok oldum. Erol abi ne yaptı dedim. Aa, <laughs> sen dedi fenomen. O da demiş.
Ona da demiş menemen.
Merak.
Diyor ki Murat Övüç fenomen, Emrah olmuş menemen. Ben de hatırlıyorum bunu. Çok gülmüştüm. Hatta biz ekrana vermiştik. O zaman daha sen bize gelmemiştin.
Evet.
Ben direkt Azize'ye yollamıştım. Bunu bak Erol Köse böyle takip şey yapmış, paylaşmış diye vermiştik.
<laughs>
Benziyorsunuz bak bu fotoğrafta.
Canım seni seviyorum Emrah.
Ama Sylvester'a da benzediğine eminim.
İnşallah senin kadar bir gün zengin olurum Emrah.
Bebeğim harcamayacaksın.
Abi ben harcıyorum.
Öyle bak buradan buradan.
Ben önüme gelene veriyorum. Ölümlü dünya ne yapacağız ayol? Olan olmuyor ne olan olmuyor ne verecek? Ne sakla sakla, nereye kadar sakla? İhtiyaç sahiplerine yardımcı oluyorum. Ne olacak?
Maşallah böyle haftanın son günü güle güle hafta sonuna girelim.
Gidiyorum ya ondan.
<laughs> Gidiyorsun ya, kutlama yapıyoruz dermiş. <laughs>
<laughs>
Evet.
Buyur, Aydın daha çok benziyor.
Evet, Kuşum Aydın'ı da benzetmişlerdi. Aydın ama bu fotoğrafta no filter diye full filter <laughs> kullanmış.
Baba Felatör.
Evet, bol ışıklı bir görüntü paylaşmış o da. Evet, highlighter'ı suratına dökmüş. Ya şey için onu Serenay Sarıkaya için yapmışlardı sosyal medyada. Duştan çıkıyor kız, bayağı bir yüzü ışıl ışıl şey diyor. Maşallah Serenay duşta highlighter'la yıkandı galiba diye <laughs> paylaşmışlardı. Ya gerçekten çok esprili bir sosyal medyamız olduğunu düşünüyorum. Acıtan sözler söylemedikleri sürece. Bir benzerlik de ben dün de söylemiştim. Meryem Uzerli ile Drew Barrymore arasında. İkisinin tatlışkoluğu da benziyor aslında.
Evet.
Bak bu benziyor.
Benzememişler mi?
Saç rengi aynı olsa evet. Ciddi bir benzerlik var.
Evet, değil mi? Ki bu rengi de kullandı Drew Barrymore. Bu arada çok büyük hayranıyım zaten kendisinin. Ben çok benzettim, siz?
Evet benziyor, benziyor.
Çok benzemişler.
Ben de benzettim.
Evet. Bir benzerlik de böyle. Kaç dakikam kaldı?
5 dakikam kaldı.
<laughs> Doldurmamız lazım.
<laughs>
<laughs>
Hayır, ona göre malzemeleri tüketeceğim ya da tüketmeyeceğim diye söylüyorum. Bir de Nebahat Çehre ve Evrim Alasya arasında bir benzerlik yapmışlar.
Aa benziyor vallahi.
Kesin benziyor mu? Ay ben Nebahat Çehre'ye aşığım, hayranım.
Kadın 75 yaşında ayol.
Böyle bir güzellik.
75 yaşında.
Böyle bir şey vermiştim ben. Yaşlanmayacağım, Nebahat Çehre gibi olacağım diye. Çok hayranım, çok beğeniyorum.
İnşallah.
O zarifliği, o kıyafetleri, o giyim tarzı. Yani takdir edilesi değil mi?
Çok hoş, çok zarif gerçekten. Evet, ilerleyen yaşlarda keşke hepimiz böyle olsak, olabilsek.
Gözükebilsek. Evet, kesinlikle. Ben çok beğeniyorum.
Çok hoş, çok zarif.
Oyunculuğunu da çok başarılı buluyorum.
Giyimi, kuşamı.
Bence moda konusunda bir program yapılıyorsa Nebahat Çehre çağrılmalı.
Kesinlikle.
Ve çok mütevazı.
Bak gerçekten çağrılmalı yani.
Çünkü çok trend ve dünya modasını takip eden bir hanımefendi.
Klas giyiniyor kadın ya.
O kadar klas ki bayılıyorum ona da.
Çok da alçak gönüllü.
Evet. Bir benzerlik de Saadet Işıksoy ve Hande Subaşı arasında. Ben onları uzun süre karıştırdım zaten.
Saadet Işıl Aksoy.
Aa benziyor vallahi.
Ben uzun süre karıştırdım. O mu bu mu diye düşündüm.
Benziyorlar, evet.
Gerçekten benziyorlar sizce?
Bakın normalde hiç aklımıza gelmiyor bu benzerlik ama böyle bir araya getirince aa falan diyorsunuz
Bak Saadet kız daha güzel.
Evet.
birden. Benziyorlar, evet, kesinlikle.
Saadet 216'da oynadı en son değil mi? Orada mı oynadı?
Yok, o 216'da oynayan Saadet değil ya.
Şeyde oynadı. Vatanım Sensin de oynadı.
Ha.
Vatanım Sensin'de oynadı da senin dediğin kızı da anladım. Seda o. Seda Bakan.
Ay anam hepsi aynı model, hepsi aynı tip. Şöyle güzel bir melez kızı çıksın ortaya, kavursun ortalığı.
Yok.
Hepsi aynı, aynı model.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bizim ülkemizde çok güzel kızlar var. Türk kadını güzel bence.
Çok güzel kızlar var.
Değil mi?
Ben de aynısını düşünüyorum.
Çok güzel kızlarımız, kadınlarımız var.
Kesinlikle. Çok güzel hanımlar var. Bir benzerlik de Sertab Erener ve Zeynep Casalini arasında var.
Daha ne olsun Murat Övüç?
Bakayım. Aa.
Alın size benzerlik.
Evet. Evet.
İkisi de şarkıcı.
Evet.
İkisi de güçlü sesler.
Vallahi tebrik ediyorum. Kim akıl ettiyse, kim hazırladıysa emeklerine <laughs> sağlık. Çok güzel.
Evet Azize gel buraya, alkışlayacağız seni. <laughs> Azize gel buraya.
Azize, bravo, bravo.
Gel. Biz ekip olarak çok ciddi çalışmalar yapıyoruz sabahlara kadar. Bakıyoruz gündem yoksa. Bak ya, niye saklanıyorsun Azize? Niye çektirtmiyorsun kendini?
Azize.
<laughs> Sevgiler selamlar diye.
<laughs>
Evet, sevgili yapımcım Azize'yi de görmüş oldunuz. Vallahi bıktı benden, gecenin üçlerinde dörtlerinde falan haberler atıyoruz birbirimize. Bunu gördün mü, şunu da mı yapsak diye. O yüzden fena çalışıyoruz yani. Biz böyle 2-3 kişi tek kişilik ordu gibiyiz yani.
Süper.
Bir benzerlikte Tülin Şahin Cindy Crawford arasında. Bu zaten
Aa.
O zaten evet bilinen bir
yıllardır konuşuldu, söylendi.
Şimdi hangisi soldaki değil mi?
benzerlik.
Ha, evet, Tülin'in, evet.
Soldaki Tülin Şahin. Evet.
Bu arada Tülin Şahin hakkında, beni hakkında şunu söyleyebilirim. Tülin'in böyle bir beni yoktu. Hatta onu böyle kalemle deliyor.
Aa,
Evet, iğneyle denemişler falan filan diye çok rivayetler çıktı hakkında. Ve ben de, kendi de mi söyledi? Ben de biliyorum, yani bir dönem iyi görüştüğümüz bir dönemde. Annem onun için şey demişti, bu ne çok konuşan bir kız demişti. Ben de demiştim ki anneciğim o da yay burcu. Yay burcu kadınları çok konuşur. Bir ortama girin, bakın çok konuşan biri varsa burcunu sorun, yaydır.
Akıllı zeki olurlar.
Bak o kadar diyorum.
evet. Bir de ele avuca sığmaz yaylar. Çok enerjiktir.
Ele avuca sığmaz.
Gezmeyi tozmayı çok severler.
Zapt edilemez.
Ha.
Peki benzetiyor musunuz Tülin'i?
Ya kesinlikle tabii ki.
Benziyor.
Tabii ki.
Zaten bu böyle meşhur oldu.
Tabii tabii tabii.
Sivaslı Cindy diye meşhur oldu kız.
Yıllarca konuşuldu bu benzerlik. Ondan sonra bıraktılar.
Evet. Sivaslı Cindy.
Sivaslı Sindi.
Evet.
Ama beninin yapay olduğunu bilmiyordum.
Böyle de bir benzerlikti.
İlk kez senden öğrendim.
Evet, bak kendi de söyledi diyor. Ben onu bilmiyorum ama yapay olduğunu biliyordum ama bu çok zaten kızların çok böyle bir ilgi odağı olduğu bir şey. Benim de buramda bir ben vardı ilk zamanlarım, ilk çıktığımda. Ben onu lazerle sildirdim. Hatta ve hatta ben onu sildirmek istedim böyle.
Kötü mü duruyordu?
Yo, böyle bir kalemle nokta koyuyorlar ya, öyle bir bendi. Ben nedense bir hoşlanmadım, sildireceğim dedim.
Ben de sevmiyorum yüzde.
Aynı ben annemde de vardı. Annem dedi ki hakkımı helal etmem onu sildirirsen dedi bana.
Hı.
Sonra biz doktora gittik birlikte. Tatlım annem bir tanemle. Ben dedim ki ay dedim doktor bey, ben bu benimi sildirmek istiyorum dedim. Hani nokta kadar ama beni rahatsız ediyor. Ondan sonra dedi ki doktor, aa dedi, ben dedi yaşlılık belirtisidir dedi. Annem böyle, ay Nuri Bey önce benimkini silin dedi. <laughs> Önce anneminki silindi, sonra benimki silindi. Ama o dakikaya kadar ne zaman ben o beni sildireceğim desem kıyamet kopuyordu.
Aa, bank eline basmışlar.
Gelmişiz bir programın daha sonuna. Ben Belma Belen'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir yayındı.
Bütün zerafetinle bizimle olduğun için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık. Ankara'ya da sevgilerimizi götür. Soğuğu da beraberinde geldim.
Götüreceğim.
Beraberinde lütfen götür.
Aşağı yukarı aynı İstanbul'un Ankara'nın havası, sürekli gidip geliyoruz.
Yok ben orada, ah yok ya.
Eski soğukları yok ama Ankara'nın.
Ankara soğuğu.
Yok, eski soğuğu yok.
Aa, ben orada 2 gün çekim yaptım.
Gerçekten ciddi kar kış olurdu Ankara'da, artık yok.
Evet evet, kar kış. Murat'cığım ayaklarına sağlık bebeğim.
Öncelikle ben teşekkür etmek istiyorum Flash TV ailesine. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Esra'ma çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Flash TV yönetimine çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık.
Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı hafta sonları, sizi seviyorum.
Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.